Merhaba sevgili çocuklar. Bir önceki dersimizde Python'da kontrol yapılarından bahsetmiştik. Kontrol yapılarında 3 tane koşul ifadesi olduğunu öğrenmiştik. Bunlar if, elif ve else olmak üzere 3 taneydi. Buradaki if ve elif yapıları koşul ifadesiyle beraber kullanılırken else yapısında hiçbir şekilde koşul ifadesi kullanılmadığını bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Peki bu üç koşul ifadesinden hangisini nerede kullanacağımızı nereden bileceğiz? If ifadesinde de koşul ifadesi kullanıyoruz. Yani bir koşul kullanıyoruz. Else if'te de yine bir koşul ifadesi kullanıyoruz. Peki hangi programlarda nerede if kullanacağımızı, nerede elif kullanacağımızı veya nerede else kullanacağımızı özellikle if ve elif arasındaki farka hemen küçük ve kısa bir örnekle bakalım. Python'da hemen şöyle bir sayfamızı açıyoruz ve burada if ve elif yapılarının arasındaki farkı özetleyen bir örnek göstereceğim şimdi. Burada şöyle bir program yapmak istiyorum. Kullanıcıdan bir yaş bilgisi alalım ve bu yaş bilgisine göre eğer kullanıcının yaşı 7'den küçükse ilkokula başlayacaksın, 11'den küçükse ortaokula, 15'ten küçükse liseye, 18'den küçükse de üniversiteye başlayacaksın diye bir mesaj veren basit şöyle küçük bir program oluşturmuş olalım. Öncelikle kullanıcıdan yaş bilgisini burada alıyoruz. Klasik bir şekilde şöyle belirttik. Evet. Yaş bilgisini aldıktan sonra hemen neye gireceğim? Koşul ifadelerine gireceğim. İlk örneğimi bütün koşulları if yapısıyla beraber belirteyim. Eğer yaş küçük 7 ise print ilkokula başlayacaksın diye bir uyarı versin. Peki aynı şeyi ne için de yapacağım? Tekrar başka bir koşul durumum için yine aynı şeyi kullanacağım. Yine aynı şekilde eğer bu sefer yaş 7'den küçük değil 11'den küçük olduğunda bana ortaokula başlayacaksın diye bir uyarı vermesini istiyorum. Yine aynı şekilde 15'ten küçükse eğer bu sefer ne diyecek? Liseye başlayacaksın ve 18'den küçük ise ne diyecek bize? Üniversiteye başlayacaksın diye bir uyarı verecek. Peki. Şimdi bunu yazdık bu şekilde ve bakın hepsinde ne kullandık koşulların hepsinde if yapısını kullanarak bir program hazırladık. F5 tuşuyla hemen çalıştıralım. Bakalım nasıl bir bize bir sonuç, bir çıktı verecek. Hemen bakalım. Evet diyelim şuradan.
Evet, bize soruyor. Yaşınızı girin. Ben yaşını 8 diye bir yaş gireyim mesela. Enter'a bastığım anda bakın nasıl bir sonuç verdi bana. Yaşınızı girin dedi. Yani şuradaki ilk satırda kullanıcıdan yaş bilgisini aldı. Ortaokula başlayacaksın, liseye başlayacaksın, üniversiteye başlayacaksın. O zaman şöyle diyebilir miyiz bakın. Şimdi 3 koşulun üçünü de bana yazdı, değil mi? Bu tam olarak benim istediğim program değil, değil mi? Ben sadece şunu yazmasını isterdim. Ortaokula başlayacaksın, değil mi? En yakın olan eğitim kurumunu göstermesini isterdim. Peki neden böyle bir şey yaptı? Hemen şöyle beraber inceleyelim. Burada şöyle baktığımız zaman ilk koşula baktı program, değil mi? Kullanıcı 8'i girdi. 8 7'den küçük mü? Hayır. Buradaki kısma hiç girmedi. Dikkat ederseniz ekrana ilkokula başlayacaksın yazmadı. Ne yaptı? Buradaki if koşulu yanlış olduğu için hemen buradan devam etti bir sonraki satıra. Baktı 8 küçük mü 11? Evet, girdi. Ortaokula başlayacaksın. 8 15'ten küçük olduğu için liseye başlayacaksın yazdı. 8 yine 18'den küçük olduğu için de üniversiteye başlayacaksın yazdı. Yani şunu demek istiyorum. Satır satır programlara baktı ve doğru bulduğu bütün koşulların sonuçlarını ekrana yazdırdı bakın. Peki ben bunun aynısını else if'le kullansaydım ne olacaktı? Aradaki farkı görmek için böyle bir örnek bakın yapıyoruz. Şuraları else if kullansaydım, if değil de hani else if'le yapsaydım ne olacaktı? Nasıl bir sonuç alacaktı? Yine bunu kaydedip tekrar bir çalıştıralım. Aradaki farkı görmek açısından. Evet. Şimdi tekrar bize sordu. Yaşınızı girin dedi. Ben 8 girdim. Şu an ilk örneği yapacak. O yüzden bana hem ortaokula hem liseye hem üniversiteye başlayacaksın uyarısını verecek. Verdi bakın. Sonra buraya geldi. Tekrar bana yaşınızı girin soruyor. Bakın aynı yaşı girelim burada da yine 8'i girdiğim anda Enter'a bastığım anda bakın ekrana sadece ne yazdı ikinci örneğimizde? Ortaokula başlayacaksın yazdı. Şimdi neden üstteki örnekte üçünü yazdı da 3 tane koşul durumunu doğru bulup ekrana yazdı da burada neden ortaokula başlayacaksın yazdı sadece? Neden liseye ve üniversiteye başlayacaksın bölümlerini yazmadı? Şundan kaynaklı gençler, burada if dediğimiz ifade aslında çalışma mantığı şu. Eğer koşul doğruysa içeri girer. Eğer koşul doğru değilse nedir? Programın diğer satırlarına bakmaya program devam eder. Şimdi program buraya geldi. Bu koşulum yanlış olduğu için atladı. İkinci koşuluma baktı bakın.
İkinci koşulum doğru olduğu için içeri girdi yazdı ve satır satır ne yaptı? Devam etti. Biliyorsunuz programlar kodları satır satır işlediğini öğrenmiştik. Bunu da doğru bulduğu için içeri girdi. Tekrar satıra devam etti. Bunu da doğru bulduğu için içeri girdi. Ama ikinci örneğimizde şunu yaptı. Kullanıcıdan yaş bilgisi aldık. Ya buraya baktı koşula. Dedi ki yaş yani 8 7'den küçük mü? Hayır. Küçük değil. Değilse o yüzden ne yaptı bakın? Buradaki koşulum yanlış olduğu için değilse, doğru değilse eğer kısmında ikinci koşuluma baktı. 8 11'den küçük mü? Evet, doğru buldu. Yani ekrana ortaokula başlayacaksın yazdı ve programdan çıktı. Neden programdan çıktı? Neden şu son iki kodlara hiç bakmadı? Çünkü gençler else if'in mantığı budur. Eğer ya buradaki koşullara hangi durumda bakacak? Değilse eğer var başında. Çünkü şuradaki koşul doğru değilse buna bakması gerekiyor. Buradakini doğru bulduğu anda bakın else if'te ne yapacaktır? Koşulu doğru bulduğu anda programı bitirecektir. Diğer koşullara bakmasına gerek yok. Aradaki farkı galiba anladık. Ben şöyle biraz daha özetleyelim. If dediğimiz ifade satırlara tek tek bakarak gençler bütün koşulları, doğru olan bütün koşulları ekrana yazdırır. Ancak else if'te ise ilk satıra bakar bakın, yani şuraya bakar. Else if ifadesinde ilk koşula bakar. Eğer ilk koşul doğruysa yapılacakları ekrana yazdırır ve programı bitirir. Diğer koşulların doğru olup olmadığına bakmaz. Çünkü diğer koşullar da elifle oluşturulmuş bakın değil mi? Bu koşulum yanlış olduğunda bakacak. Bu koşulu ben doğru bulduysam hiçbir şekilde diğer satırlara bakmama gerek yok. Direkt programı bitiriyorum. Peki if ve elif arasındaki fark gençler bu şekildeydi. Devam edelim hemen programımıza. Şöyle bir süremize bakalım. Evet, devam edelim hemen. Şimdi gençler şöyle bir örnek yapacağız. Hemen bir if kontrol yapılarını kullanarak örneklerimize devam ediyoruz. Bir öğrenci düşünelim. Bu öğrencinin iki tane sınav notu ve iki tane performans notu var. Program şunu yapacak. Kullanıcıdan not bilgisi isteyecek bu notlarının ve kullanıcının ortalamasını hesapladıktan sonra dersten bir de kalıp geçtiğini söyleyecek. Şimdi böyle bir program yapmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? Öncelikle bizim ne yapmamız lazım? Kullanıcıdan bir notlarını almamız lazım. Şimdi ben sınav 1'i S1 değişkeniyle belirtiyorum. S1 int input dedim. Bakın input'la kullanıcıdan veri alacağımızı biliyoruz. Şöyle kısaca birinci sınav deyip iki nokta üst üste koyalım. Kullanıcı anlasın ki birinci sınav notunu girecek burada. Peki aynı şeyi ne yapıyorum? Diğeri için de yapıyorum. S2 dedik. Sınav 2'yi de şöyle ikinci sınav desin. Kullanıcı anlasın.
Peki burada da bu sefer performans 1 diyorum. Şurayı da birinci performans diye değiştiriyorum ve kullanıcı birinci performans notunu girsin diye böyle bir bakın kod oluşturmuş olduk. Aynı şekilde yine ikinci performans için de şöyle bir kod yazdık. Evet gençler. Şimdi ben 4 tane sınav notunun ortalamasını nasıl bulurum tabii ki? Hepsini toplayıp 4'e bölerek. Şimdi bunu da tabii bir değişken içinde tutmam lazım. Ortalama dedim. Parantezimi açtım. Sınav 1, sınav 2, performans 1, performans 2 topladım ve bunları 4'e böldüm. Evet gençler, programdan buraya kadar şunu yapmasını istedik. Kullanıcıdan 4 tane sınav notunu al. Sınav dediğim 4 tane ders notunu al ve bunların ortalamasını bul. Yani ben şu satıra kadar olan kısımda 4 tane sınavın ortalamasını programa buldurmuş oldum. Peki bir de buna dönüt vermem lazım değil mi? Eğer ortalama 50'den küçükse dersten geçtin, kaldın yazacak. 50'den büyük veya eşitse de ne yapacak? Dersten geçtin yazacak. O yüzden peki koşul var değil mi? Burada bir 50 koşulu var geçip kalma durumunda. Bunu da if'le belirtiyorum. Eğer diyorum ortalama küçük 50 ise ne demesini bekliyorum programdan? Dersten kaldın demesini bekliyorum. Şöyle belirtelim. Evet desin. Peki ortalama 50'den küçük değilse ne yapsın peki program? Aynı şekilde ne yazsın istiyorum? Dersten geçtin yazsın istiyorum şöyle. Şunları biraz fazlalık yaptık. Şu kaldın kısmını geçtin olarak değiştiriyorum. Evet, programı bakın basit anlamda oluşturdum. Şimdi F5'e basarak bunu çalıştırıyorum. Birinci sınav notumu girdim. Şöyle 40 diyelim. İkinci sınav notunu girdim. 80. Performans notlarımı gireyim şöyle 90 90 diyerek dersten geçtin yazdı. Bakın ortalamayı hesaplayarak. Burada şunu unutmayalım. Ortalama 50'den küçükse dersten kaldın yazdı ama else kısmına burada neden else kullandık? Çünkü eğer ortalama 50'den küçük değilse otomatikman 50'den büyük veya 50'ye eşit olması lazım. Ve bu durumda da dersten geçtin yazması lazım olduğu için bu şekilde yapımızı bu şekilde gençler oluşturmuş olduk. Peki bunu bu şekilde belirttik. Şimdi ise ikinci örneğimize geçelim. İkinci örnekte de gençler çok çok basit bir örnek yapacağız. Burada da şunu istiyoruz. Girilen bir sayımız var. Kullanıcıdan yine bir sayı alacağız bu sefer ama sayı eğer sıfırdan büyükse sayınız pozitif, sıfırdan küçükse sayınız negatif, sıfıra eşitse de şunu demek istiyoruz. Sayınız sıfırdır şeklinde bir dönüt versin. Böyle bir program yapmak istiyoruz. Evet. O zaman hemen yine kullanıcıdan bir int Input'la neden int'e çeviriyoruz gençler? Çünkü bugün şu ana kadar yaptığımız bütün örneklerde matematiksel işlemler yaptık ve sayısal veriler kullandığımız için bunları mutlaka integer'e çevirmemiz gerekiyor. Burayı da yine hatırlatmış olalım. Evet, sayı girin dedik ve kapattık. Evet, şimdi ne yapacağım? Sayının, kullanıcının girdiği sayıya bakacağım. Koşul durumlarım ne? 3 tane koşul durumum var. Sıfırdan büyük olma, sıfırdan küçük olma ve sıfıra eşit olma olmak üzere. Peki ben hemen başlıyorum. Eğer diyorum, eğer sayı, yani kullanıcının girdiği sayı sıfırdan küçük ise, bakın ekrana sayınız negatif yazsın istiyorum. Evet. Peki değilse eğer dedim, elif kullandım. Çünkü sayı sıfırdan küçük değilse eğer ikinci bir koşula baksın istiyorum. Sayı büyük sıfır ise ne yazacak ekrana bu sefer? Sayınız ne diyecek? Pozitif diyecek. Hemen şuraya aynı şekilde alalım. Negatif değil de ne diyecek? Pozitif diyecek. Peki else diyorum. Else bu sefer ne yazacak? Sayınız sıfır yazması lazım. Değil mi? Şöyle bir yazacak. Bakın. Peki hemen burayı inceleyelim şimdi. Birinci koşulumuza bakıyoruz. Sayı küçük sıfırsa sayınız negatif yazacak. Değilse eğer ikinci bir koşuluma bakacak. Sayının sıfırdan büyük olma durumuna bakacak. Eğer bu doğruysa sayınız pozitif yapacak ve programı bitirecek. Ama bu da doğru değilse ne yapacak gençler? Otomatikman sayının sıfır olduğunu anlıyorum. Çünkü buraya bir kere daha şöyle belirtmeme gerek yok. Ha, şunu da yapabilirim. Mesela şöyle de oluşturabilirdim bu kodu. Değilse eğer sayı sıfıra eşit ise sayınız sıfır yazardı. Bakın bu kullanım da doğrudur. Ancak bu şekilde belirtmemize gerek var mı? Bence yok. Direkt else kullanarak bunu bu şekilde daha aktif hazırlayabiliriz. Neden? Çünkü bir sayı eğer sıfırdan küçük değilse, sıfırdan büyük de değilse, değil mi? Otomatikman sayının sıfıra eşit olduğunu buradan anlamamız gerekiyor. Evet, F5'e çalıştırıyorum gençler. Sayıyı giriyorum. Mesela eksi 15 girdim. Negatif yazdı. Diğer şeyleri de isterseniz şöyle deneyelim. Mesela 0 girdim. Sayınız 0 olarak bakın programımı doğru bir şekilde oluşturmuş oldum. Pekala, devam edelim. Şimdi ise gençler sayımıza bakacağız. Sayının yine kullanıcıdan bir sayı alacağız ve bu sayının tek ya da çift olup olmama durumunu söyleyen bir program yapacağız. Yani sayı tek midir, sayı çift midir onu bize söylesin istiyorum. Şuraları siliyorum. Üstteki satırım kalsın çünkü yine aynı kodu yazacağımız için tekrar silmiyorum ben onu. Kullanıcıdan bir sayıyı aldık şu an gençler. Şu an şunu düşünmem lazım. Sayının tek mi çift mi olduğunu söyleyecek. Düşünüyorum.
Eğer bir sayının tek mi çift mi olup olmadığını söylemesi için ne yapması lazım? 2'ye bölünüp bölünememesine bakmam lazım. Eğer sayı 2'ye tam bölünebiliyorsa ne olacaktır? Çifttir. Eğer sayı 2'ye tam bölünmüyorsa, yani 2'ye bölümünden kalan 0'a eşit değilse ne yapmasını bekliyorum gençler burada? Tek sayınız tektir yazmasını bekliyorum. Pekala, şimdi hemen şeylerimizi oluşturalım burada. Şöyle birazcık. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada öncelikle ne yapacağız? Sayımızın 0, 2'ye bölünebilip bölünemediğine bakacağız. Geldim. Eğer dedim. Sayının hatırlarsanız bir kalan bulma olayımız vardı bizim birinci dönem. Neydi? Mod alma, değil mi? Bir sayının bir sayıya bölümünden kalanı buluyordu ve yüzde işaretiyle gösteriliyordu. O zaman ben şöyle desem, onu burada kullansam olur mu? Evet. Neden? Çünkü kullanıcının girdiği sayının 2'ye tam bölünebilmesi için, yani 2'ye bölümünden kalan 0'a eşitse demem lazım. O zaman sayının, bakın yazdım, 2'ye bölümünden kalan, değil mi? Şurası ne demektir? Sayıyı 2'ye böler ve kalanı bulur. 0'a eşit ise ne yazmasını bekliyorum? Sayınız çift yazsın. Evet. Peki değilse ne yapacak? Bakın otomatikman değilse ne yapacak? Aynı şekilde sayınız tek yazacak. Bunu da bu şekilde belirtelim. Evet. Bakın basit anlamda bir sayının tek mi çift mi olup olmadığını söyleyen basit bir programı if koşul yapılarıyla oluşturmuş olduk. Peki hemen çalıştıralım. Şöyle F5 tuşuyla güzelce çalıştırıyoruz. Bir sayı girelim. Mesela eksili sayılar girelim. Eksi 5 dediğimde buna sayınız tek cevabını verecek. Tek sayı olduğu için tekrar çalıştırıyorum. 14 girdiğim zaman bakın gene sayınız çift dedi. Yani programımın burada doğru çalıştığını görmüş olduk. Evet, pekala gençler. Şimdi burada bırakıyoruz. Bir sonraki videomuzda yine örneklerimizden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.